Arkadaşlar şu an ben uyumadım. Benim kendi yatağım. Kim o? Evet, ben buraya geldim. İnanamıyorum, beni öldüremiyor. Çıkamıyorsa biz de gideriz. Çıkamıyor zaten. Değil mi? Çok komik bir oyundu ama başaramadık. Ben videoyu dur. Yine açtım arkadaşlar. Çünkü durdurdum. Durdurdum. Ben durdurdum. Aa, Starbucks yazdı galiba. Aa, arkadaş olalım yazdı. Ona ben de, ben de arkadaş olalım. Bilirdim ama yazamıyorum. Çünkü daha çok kişi var. Size şeyleri göstereceğim. Bakın işte. Mavi yere giderseniz mavi. Buradaki renkleri size göstereyim de olabilir. Siyah, yeşil, bu mavi, bu kırmızı, bu mor, bu turuncu, bu da beyaz. Beyazın şeyini almışlar. Ama size bir tane dans göstermek istiyorum.
Ölme de yok oyunda. Çıkıp bir daha gideceğim. Arkadaşlar ölme yok oyunda. Burada reset çekme yok arkadaş. Ben nasıl çekeceğim bu Samet? Bu ne? Ah, şey, bu da Fatih, bu da benim abim. Oyunu Roblox'a girmedi. Yarın son tatilim başlıyor. Son tatilim başlıyor. Ama sana ben son tatilimde öğrenci bugün kaçırdım. Arkadaşlar ya son tatil hiç sevmiyorum. Son tatil olunca sabah olunca sonra sabah olunca ben okula gideceğim. Öyle çok sıkıcı değil mi abi? Çok sıkıcı. Ben çocuk düştü ittireyim dersin. Ben çocuk düşmedi. Tamam ben bunlardan kötü arkadaşlar biz. Ama onu demin ki oynamıştım. Bir sürü oynadım. Roblox biliyorsunuzdur. Dur dur. Ya durdurulmuyor. Dur. Saniye. Saniyemiz var arkadaşlar. Oh, bunu götürüyorum. Gidecek abi saniye. Saniye gidecek. Bir daha video çekemeyeceğim arkadaşlar. Ben saniye yanmadan sıfır olursa tabii ben yapamayacağım arkadaşlar. Bir sürü video göstereceğim ki şey yapalım. Tamam. Yine abi yaptığım şey mis. Ne o çocuğu gördüm. Çocuk nasıl bir şey? Oo. Her fotoğraftan gitmeyecekmiş. Bak. Aa. Ben nasıl mutlu oldum şimdi ben vermedim bebeği. Tövbe bismillah. Ya. Cidden gitti öldü. Yani ona kalktı. Yani Beni bu çocuk giriyor. Oraya değil kardeş. Sonra atlayacağız. Sonra. Şöyle. Biraz kaldı arkadaşlar. Hani bu turu bitirmemek için böyle videolar çekiyorum. on iki yıldır Roblox oynamıyorum. Çünkü hep ders var. Evet. Hep miniş videoları, hep dersler, hep de Roblox videoları. Ay sonunda zıpladım abi oynuyorum. Ya tırmanamadım. They are Evet abimle birlikte ben. Yani oyun da oyun. Ha. Kardeşimiz olmadı. Ben de iki bir tane erkek, bir tane kız abla böyle olmaz abi. Ben on iki yaşındayım abi. Abisi mesaj atmış. Evet süre var. <laughs> Öldüm. Öldüm. Bay bay diyeyim size. Çünkü bu video olmasın. Evet bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. İlk kez videoda yüzümü gösterdim ama bay bay. Görüşürüz. Aşağıdan da görüşürüz dedi. O yüzden biz de çıkalım oyundan. Evet bay bay. Sonra buraya geçelim, tatlı kediyi size göstereyim. Tamam mı? Sonra annesine verelim. Tam gelecektim ya. Çok kolay oyun diyecektim ama kolay değilmiş demek arkadaşlar. Yavaş yavaş dura dura yapacağız.
Yani on iki sabah. Şu tarafa ya da şu tarafa koyayım. Benim kedim yok arkadaş. Keşke minik bir kedim olsaydı. Benim iki tane ne kuşum var. Birisi erkek, birisi kız arkadaşlar. Yani yumurtlamadık. Göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bay bay. Görüşürüz. Kez videoda kamerayı gösterdim kendimi. Hadi bay bay. Seviyorum. Evet.